Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar etlerimi ben önceden haşladım. Kuşbaşı etli karnıyarık yapacağım inşallah. Sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar videolarımı kısa yapmak için elimden geldiği kadar hani kısa yapmaya çalışıyorum. İzleyenleri sıkmamak için, sıkıcı olmasın diye. Buraya 2 tane normal boy soğanla şöyle bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağımı ekledim ve soğanlarımı soteledim gördüğünüz gibi. Önceden bir saate yakın şöyle ben et aldığım zaman dondurucumda da bulunduruyorum arkadaşlar her zaman. Bu şekilde benim videolarımı izleyenler bilir zaten, her zaman söylüyorum. Kıyma da olsun et de olsun kavurup koyduğumuz zaman yemeklerimizde çok kolaylık oluyor arkadaşlar. Önden bir şöyle ya düdüklümde haşlıyorum bir yarım saat ya da arkadaşlar tenceremde pişiriyorum. Hafif böyle fazla pişmesine gerek yok çünkü fırında da pişireceğim. Hangi yemeklerde kullanıyorsam ona göre pişiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle etim hazır oluyor. Kullanacağım zaman çıkartıyorum. Yemeklerime kullanıyorum. Çok da güzel oluyor. Çok da rahat oluyor. Hiçbir tat lezzet kaybı olmuyor. Çok memnun olduğum için her zaman yapıyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Patlıcanlarımı arkadaşlar şöyle göstereyim yakından size. İkiye böldüm. Benim 5 tane patlıcanım vardı arkadaşlar. İkiye ortadan böldüm. Kenarlarına böyle soydum. Bakın bu şekilde. Karnıyarığı ben her zaman artık böyle yapıyorum. Bol yağda hiçbir zaman kızartmıyorum. Çünkü böyle çok beğeniyoruz, çok seviyoruz. Fazla yağ yememize de gerek yok. Onun için ben artık bu şekilde kıymalı, etli, tavuklu her türlüsünü bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. İkiye böldükten sonra hafifçe tuzladım. Bir de fırçayla yağ sürdüm böyle her taraflarını yağladım fırçayla. Arkadaşlar yumuşacık olmuş bakın. Sıcak fırınımdan çıkardım. Şimdi bunları sizin yanınızda basıp içini dolduracağım kaşıkla. Hazırladım. Dediğim gibi önden bunları yaptım patlıcanımı falan videomun uzamaması için. Şimdi bu etimi kavuracağım. Domatesle, salçayla. Arkadaşlar 3 diş de sarımsak koydum içine soğanımla birlikte. Şimdi etlerimi soteliyorum inşallah.
Şöyle domates rendem var arkadaşlar. Bir tane birisinden domates rendeledim ki yemeğime lezzet olması için. Artık domateslerin de mevsimi geçtiği için arkadaşlar çoğunlukla salçayı tercih ediyorum ben bundan sonra. Evinizde sosunuz falan varsa onlardan da ekleyebilirsiniz. Bir yemek kaşığı da salçamı ekledim gördüğünüz gibi. Şimdi bunları güzelce soteleyeceğim. Zaten etim de pişmiş olduğu için arkadaşlar, yarı pişmiş olduğu için hemen koyup fırınıma hazırlayıp fırınıma vereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, yarım bardak sıcak su ekledim. Şimdi üzerine de istediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Ben biraz pul biberi ekleyeceğim. Tuzumu ekleyeceğim tabii ki. İsteğe bağlı arkadaşlar, bütün baharatlar size göre, siz kendiniz ne seviyorsanız onları atabilirsiniz. Biraz da karabiber ekledim arkadaşlar. Bol soğanlı, sarımsaklı, domates rendeli. Evet. Şimdi bunun altını kapatıyorum ben. Yeterli. Çünkü etlerim fırında da pişeceği için daha fazla pişmesine gerek yok arkadaşlar. Böyle çekiyorum. Sizlere göstermek için şöyle biraz öne alacağım. Biraz sıcak olduğu için şunu bir çekeyim kenara. Böyle. Bakın arkadaşlar. Patlıcanlarım bu şekilde mis gibi olmuş. Sizlere şimdi böyle içlerine basacağım kaşıkla. Bakın bu şekilde dolduracağım inşallah. Şöyle küçük bir kaşık alayım. Ondan daha kolay olursa ondan yapacağım. Zaten yumuşak olduğu için arkadaşlar bakın hemen kendi içleri açılıyor.
Fırınımızda da biraz pişirip hem çabuk pişiyor bu şekilde, hem çok lezzetli oluyor, hem de az yağ yemiş oluyoruz arkadaşlar. Yemeğimizi daha sağlıklı yapmış oluyoruz. Bakın patlıcanlarım yumuşacık olmuş. Arkadaşlar şöyle çatalla fırınınızda kontrol edin. Eğer içleri yumuşadıysa tamamdır demektir. Evet. Şimdi üzerlerine etlerimi koyabilirim. Bu şekilde bol soğanlı, sarımsaklı kuşbaşı etlerimi böyle soslu, domates rendeli arkadaşlar, onun lezzetiyle de inanın çok güzel bir yemek oluyor. Acısını, baharatını size bırakıyorum tabii ki söylediğim gibi. İstediğiniz miktarda istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Tavuk etiyle de çok güzel oluyor arkadaşlar patlıcan yemeği. İnşallah bir gün tavuklu da yaparım size. Paylaşırım. Mis gibi koktu gerçekten. Şu anda böyle bakın. Bol bol da dolduruyorum yani. Domatesiyle, sosuyla. Hiç de kuru olmuyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum. Yapın, deneyin. Sonra yorumlarınızda yazarsanız çok sevinirim. Bu da bir değişik lezzet oluyor. Değişik bir görünüm oluyor. Üzerlerine kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Biraz piştikten sonra. Eğer kaşar seviyorsanız sonra bazılarının üzerine kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz. Etlerimiz önden pişmiş olduğu için de zaten arkadaşlar şöyle yarım saat 45 dakikada yemeğim hazır olur inşallah.
Hepsini de böyle doldurmak istiyorum aslında. Bol bol olsun, güzel. Görüntü süper. Gördüğünüz gibi lezzet garanti. Beğenmediğim zaten hiçbir yemeği evde sevmediğimiz, beğenmediğimiz hiçbir yemeği arkadaşlar yapmıyorum da. Emeğime yani uğraşıp çekmiyorum da. İyi olmayan bir yemeğe. Evet arkadaşlar. Hepsini doldurdum. Gördüğünüz gibi bütün soslu kuşbaşı etlerimi içine koydum. Şimdi üzerine de şöyle görüntü amaçlı bir domates dilimleyeceğim. İçinde domates rendem var ama yine de hani şöyle süs olsun diye birer domates ekleyeceğim böyle. Yine de görsel olsun diye. Böyle hem hafif oluyor hem de sağlıklı. Arkadaşlar tabii ki sağlığımıza da dikkat etmemiz lazım. Tamam, yeterli. Şu yarım domatesimi de şöyle içine atayım. Bir şey olmaz. İçinde, ortasında burada dursun. Fazla israf olmasın. Evet arkadaşlar, yeşil biber koyacağım kenarına. Hazırladım zaten biberlerimi. Biberlerimi bölmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü biberlerim biraz acı. Fazla acısının çıkmasını istemiyorum. Bunları da böyle tabaklarımızın kenarına koymak için görüntü amaçlı koyabilirsiniz tabii ki. Varsa koyarsınız, yoksa da hiç gerekli, mecbur bir şey değil arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada hafif şöyle bir su bardağı kadar da şimdi şöyle bir su bardağı da salçalı sıcak su yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle kenarlarından dökeceğim. Bir bardak suyla da yemeğimi pişireceğim inşallah. Bakın.
Bu şekilde yemeğim hazır. Şimdi fırınım açık ısınıyor dışarıda. 200 dereceye açtım. Ondan sonra da kısacağım. Kaynadıktan sonra yemeğimi kısacağım arkadaşlar. Ve pişireceğim. Piştikten sonra da inşallah sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Gördüğünüz gibi fırınımdan getirdim. Şimdi servis tabağıma aldım. Şöyle göstereyim size. 3-4 tanesinin üzerine kaşar peyniri koydum arkadaşlar. Oğlum kaşarlı seviyor. Ona böyle kaşar koydum. Üzerinde eridi. Bir tane de böyle kaşarsız koydum sizlere göstermek için. Bu da yanına koymuş olduğum biberlerim arkadaşlar. İnanın o kadar güzel olmuş ki de lokum gibi pişmiş patlıcanlarım, etlerim içinde. Yani bakın, mis gibi kokular sardı zaten mutfağa. Bakacağım ben bir. Patlıcanın her türlüsü güzel oluyor ama böyle fırında karnıyarık türü de daha güzel oluyor. Kızartmadan bu lezzeti yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Bunlar peynirli olanlar, şu öndekiler, öbürleri de peynirsiz olanlar. Arkadaşlar gerçekten muhteşem bir lezzet olmuş. İnanın etli, hepinize tavsiye ediyorum. Şöyle yakından bir daha getireyim, göstereyim sizlere. Lezzet süper, etler de pamuk gibi pişmiş içinde. Yapanlara, yiyenlere afiyet şifa olsun arkadaşlar. Videolarımın devamı için beğenilerinizi, desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Başka bir videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.